Samsunspor maçında sakatlığı yüzünden forma giyemeyen Ederson'la ilgili dedikodular devam ederken bir iddia daha ortaya atıldı. O iddiaya göre Fenerbahçe, Brezilyalı kaleciyi almak için Manchester City'nin kardeş kulübü Girona'ya Dominik Livakovic'i bedelsiz kiraladı. Ayrıca maaşının da tamamını ödüyor. Kaynak, Haber Merkezi, L I V A K O V I C için beş milyon euro istendi. İddianın sahiplerine göre Galatasaray'dan yirmi beş milyon euro isterken Manchester City'nin Ederson'u bırakmak için bir anda on üç milyon euroya kadar düşmesinin arkasında Hırvat kaleci için City Group tarafından yapılan anlaşma yatıyor. Girona daha önceden de Livakovic'i istiyordu. Fenerbahçe beş milyon euroya yakın bir bonservis bedeli talep ediyor, Hırvat kaleci de kazandığı maaştan vazgeçmek istemiyordu. Bir sezonluğuna Girona'ya gitti, Sarı lacivertliler, Ederson'a talip olunca City Group'tan bir teklif geldi. Livakovic'i bir sezonluğuna Girona'ya bedelsiz kiralanması ve maaşının da Fenerbahçe tarafından karşılanması durumunda Ederson'un bonservis bedelinden indirim kabul edildi. Livakovic'in yıllık gideri vergiler ve menajerlik ücretleri ile diğer masrafları ile Fenerbahçe'ye beş milyon euronun üzerinde bir maliyet getiriyordu. Bir maçta bir dakika bile oynamadı, Livakovic, Girona'ya gittiği günden bu yana hiç forma giyemedi. Bu yüzden Hırvat basınına göre verdiği karar nedeniyle mutsuz. Hatta Ocak ayında kiralık sözleşmesini feshedip Fenerbahçe'ye dönebilir. Dinamo Zagreb'e dönme konusunda daha fazla baskı yapmadığı için pişman. Livakovic'in sarı lacivertliler ile iki bin yirmi sekiz yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.